Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Türkiye depremi sonrası Ramazan Kurtoğlu şok etti, Amerika Birleşik Devletleri'nde taşları bile hazırladı, orayı yıkacaklar. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Ramazan Kurtoğlu, Türkiye'yi vuran deprem felaketi sonrası şok eden bir iddiada bulundu. 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerde 10'dan fazla ilimiz etkilendi. Şu ana kadar depremlerde 45 bine yakın insanımız hayatını kaybetti. Ramazan Kurtoğlu ise depremin harp saldırısı ile gerçekleşmiş olabileceği iddiasında bulunuyor. Peş peşe meydana gelen ikiz depremlerin normal bir durum olmadığını ifade eden Kurtoğlu, Batı'nın Anadolu toprakları üzerinde bazı planları olduğunu söylüyor. Kurtoğlu'nun İstanbul depremi sonrası harp saldırısı ile yıkılmasını düşündüğü yer ise, onun iddiasına göre Mescid-i Aksa olacak. İşte Ramazan Kurtoğlu'nun o sözleri. Anadolu çok önemlidir. Ama İstanbul çok daha önemlidir. Biz Müslümanların kıblesi Kabe'den önce Mescid-i Aksa'ydı. Ben önümüzdeki dönemde Mescid-i Aksa için tehlike görüyorum. Altını çünkü oydular. Zaten Mescid-i Aksa'nın yerine yapılacak olan Süleyman Tapınağı'nın taşlarını hazır ettiler. Yahudilerin bazı ritüelleri var. Bunlardan birisi İsrail'in kurulmasıydı. İkincisi İsrail'in ölümcül kitle bombasına sahip olmasıydı. Bu da oldu. Diğeri dünyanın dört bucağından İsrail'e Yahudilerin gelmesiydi. Şimdi son hamle ise Mescid-i Aksa'nın yerine Süleyman Tapınağı'nın yapılmasıdır. Son adım ise Ahit Sandığı'nın bulunmasıdır. Bu onların inancına göre gerçekleşmesi muhtemel olaylardır. Her ne olursa olsun bin yıllık Müslüman yurdu olan Anadolu, birçok din için önemlidir.